Anneciğim niye öyle bakıyorsun bana?
Anlaştınız değil mi aranızda siz? Ha? Annesi gelsin istesin dedin değil mi?
Anneciğim yani olur mu öyle şey de, ben bir şey söylemedim yani. Onlar kendi kendilerine düşünmüşler.
Tabii tabii.
Anne.
Hı.
Akşam babama söyleyeceksin değil mi sen?
Söyleyeceğiz artık.
Söyleyeceksin. Şey diyecektim o zaman. Ya böyle birazcık ikna edici söyleyebilir misin?
Ha oldu. Ha bir de ikna edici söyleyeyim size. Hiçbir şey danışmayın, sormayın. Bir de ikna edeyim de. Oldu. Tabii tabii. Tövbeler olsun ya Rabbim ya.
Ya ben çok özür dilerim böyle senden gizli gizli bir şeyler yaptığım için. Yani senin istemediğin biriyle de yani olmak istediğim için özür dilerim anne ama yani ben onu çok seviyorum. Yani başkasıyla şey olamam yani.
Anladık. Onu anladık. Hemen de pır pır yaşlarıyla. Tamam, tamam, tamam.
Kızma.
Kızmam. Kızmam, tamam. Ne yapalım, kabul edeceğiz biz de. SSK'sı falan yok ama kabul edeceğiz.
Ama Bağkur'u var.
<laughs> Ama senin o suratını yerim ben senin o suratını. Nasıl hemen ondan bahsedince gözler böyle pır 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 oluyor. Hemen parlıyorsunuz, parlıyor.
Ay ya çok utandırıcı.
Ay canım benim. Dur bakalım. Babanın da gözleri parlayacak mı? Bunu duyunca göreceğiz.
İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar oğlum.
Nasılsın baba?
İyidir. Sen nasılsın esas?
İyiyim. Nasıl muhtarlıkta işler falan?
Ya muhtarlıklı işler bildiğin gibi işte. Muhtarlık o önemli değil de. Esas senin işler nasıl? Taksi falan nasıl gidiyor? Taktın bir taksiye, dur bakalım ne olacak? Para kazanabiliyor musun bari?
Allah'a çok şükür baba, kazanıyorum.
Taksicilik iyi. İstanbul'u da öğrenmeye başladım.
Ya İstanbul kolay öğrenilir mi ya? Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Daha yarısını bilmem İstanbul'un ya. Kolay gelsin bakalım. Peki hak ettiğin parayı alıyor musun bari?
Teşekkür ederim. Alıyorum baba vallahi ya. Taksinin sahibi de iyi bir adam. Dedi ki bu arabaya en iyi sen bakarsın. İkinci şoför almayacağım dedi. İstediğin saatte çalış dedi bana.
İyi hadi bakalım. Hayırlısı olsun.
Çekmeyeceğim.
Ne haber abi?
İyidir sizden.
Ha, biz de çok iyiyiz. Ha?
İyi.
İyiyiz, iyiyiz. Ya şey diyeceğim, akşam Komiser Kolombo varmış ya, izleyelim mi?
Ama ben çok yorgunum. Yemekten sonra vuracağım kafayı yatacağım.
Uyku.
Harika.
Hadi bakalım, hadi sofraya Fehmi'ciğim. Sen de ellerini bir yıka.
Allah Allah Rukiye. Ne biçim konuşuyorsun ya? Ben ufak çocuk muyum ellerini yıka falan diye. Allah Allah.
Ay affedersin Fehmi'ciğim, vallahi alışkanlık öyle. İşte öyle anne olunca insan senelerdir, kusura bakma.